Peki sevgili arkadaşlar, e, konuşmamın sonuna gelirken e, çok daha bir beş on dakikam daha var mıdır Uğur Bey? Sonuna geliyorum artık. on slaytım kaldı.
Tamam hocam. Yani toplantısı olan arkadaşlarım varsa belki ayrılabilir ama biz devam edebiliriz.
Peki, o zaman izninizle teşekkür ederim. Kaydı da var değerli arkadaşlarım açısından ama ben e, sabrınız için çok teşekkür ederim. Ama son on slaytı da e, umarım sabrınızı da e, şey yapmamıştımdır, suistimal etmemişimdir. Değerli arkadaşlar, evet, konvansiyonel çağ bitiyor ve Covid sonrası hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Sizlere açıkladım. Yeni normal başlığı altında süpersonik dijitalleşme süreci ve otomasyon sistemleri hızla hayatımızın parçası oluyor ve çoğunluk ve elinde imkan olan beyaz yakalılar artık bir küpün içinde dokuzla beş saatleri akşam beş arasında çalışmak istemiyor. Evinden ailesiyle çalışmak istiyor. İstediği yerden dolaşarak karışma bana diyor. Hani sal beni diyor ya şimdi çocuklar, benim çocuk sal beni diyorlar, sal beni baba diyorlar. <laughs> Bu iş dünyasında diyor ki çalışanlar da sal beni, beni bir küpün içine sokma, beni bir rezidansın içerisinde, plazanın içerisine sokma, sal beni diyor. Ve İngilizce itibariyle de buna dijital nomad diyor. Yani dijital göçebe, yani mesai saatleri ya da mekanlara bağlı olmayan kişilerin tümü için geçerli bir kavram. Bunu da söylemek istedim. Biz buna self-learning diyoruz. Öğrencilerime de söylüyorum. Artık bence master doktora yeterli değil. Tabii ki yapacaklar ama kesinlikle yeterli değil. Artık sürekli öğrenme. Benim de artık bir profesör olarak, artık emekli gelmiş bir profesör olarak ders anlatmaya devam etmem için Udemy'den sertifikalar almam gerekiyor. Çünkü benim doksan sekizde doktora tezimle hiç alakası olmayan yeni şeyler oluyor. Doçentlik ve profesörlük tezimle hiç alakası olmayan şeyler oluyor. Benim bir an önce Udemy'den, Coursera'dan, Skillshare'den sertifikalar almam gerekiyor. Öğrencilerime iyi ders anlatabilmem için. Yani konvansiyonel eğitim sistemi kayboluyor. Self-learning bu dönemde farkı yatan yetenek olacak. Yani çalışanlar istediği yerden istediği şekilde çalışacak, öğrenecek. YouTube, Udemy, işte Khan Academy, Coursera, Skillshare, bunlar yeni öğrenim, yeni üniversiteler olacak. Self-learning tüm dünyada birçok meslek için belirleyici olacak. Aşağıda onları da ifade ettim. Ve e, bir büyük e, olay daha oldu son günlerde. Great Resignation diyor. Duyduk mu değerli arkadaşlar? Yani dünya, Amerika büyük istifayı konuşuyor. Milyonlarca Amerika'da orta ve üst kademe yönetici şu an istifa ediyor. Ve bu da bence koronavirüsün bir parçası. Özellikle Amerika'da son aylarda işini bırakan sayısı giderek arttı. Bakın on dokuz Kasım e, tarihli haber bu. Amerika'da Ağustos ayından bu yana dört milyonu aşkın e, yönetici işini bıraktı. Bugüne kadar Amerika'da kaydedilen en yüksek, bakın işten atılma demiyorum size, işini bıraktı. E, ve dünyada bu trend hızla yayılıyor. Buna Great Resignation, büyük istifa diyor ve bunlarla pandeminin etkisinin büyük olduğunu söylüyorlar. Ben de bu uzmanların yanındayım. Şu ana kadar anlattığım her şeyle, anlattığım her kelimeyle, her kavramla ben pandeminin ilişkisi olduğuna sonuna kadar inanıyorum. Ve bakın araştırmalar bunu gösteriyor. Yani işi bırakanların yüzde kırkı kendini bitkin hissediyor. Yüzde yirmi sekizi yeni bir iş bulmadan işini bırakmış. Yani bu kadar soğumuş ve yüzde otuz yedi hayat şartları dahi daha iyi olsun isteyerek bırakmış. Yüzde elli altısı şu an çalışanların çalışmayı bırakmaya hazırım diyor. Yüzde kırk sekizi maaşım ve yan haklarım yeterli değil diyor ve yüzde kırk ikisi aşırı yük sebebiyle tükenmişlik hissediyorum diyor. Gerçekten bence e, evden çalışma, e, home office diyerek insanların aslında daha fazla yoğun çalıştıklarını da görüyorum. İşte bununla ilgili atılan bir manşet, on bir buçuk milyon kişi bu sürecin içerisinde istifa etti, istifaya doğru gidiyor. Yani e, Great Resignation oluyor. Pandemi evden iş yapıp para kazanmanın ne kadar değerli olduğunu, ne kadar kolay olduğunu da insanlığa hatırlattı. Ve son sözlerim olarak bir early warning yapmak istiyorum. Bir erken uyarı. Çünkü hoca dediğiniz kişi benim için uyarıcıdır. Hocalık uyarıcılıktır. Hocalık e, lecture, ders vermek değildir. E, onu herkes yapar ama bence uyarabilen kişi gerçek bir hocadır. E, ben de uyarılarımı yapmak istiyorum e, size. İzin verirseniz e, küçük uyarılar yapacağım. Peki nedir bu early warning? E, iki bin otuza yaklaşırken şirketlere yapılan uyarılar şudur. Lütfen rekabetçi pazarlama zekamızı kullanalım. Ben ona marketing I Q diyorum. Yani I Q ya da E Q yetmez, artık marketing I Q gerekiyor. Bence Steve Jobs bugüne kadar daha en dahi insanlığın e, bir pazarlama e, I Q'su en yüksek kişisidir. Bence Apple bir pazarlama şirketidir, bir teknoloji şirketinden önce. Bence Steve Jobs dünyanın en iyi pazarlamacısıdır. E, ve Steve Jobs sadece hayal etmiştir. E, ilk Apple One'ı Wozniak'a yaptırmıştır. E, yeni Millennium serisinde Jonathan Ive'a. Yani Steve Jobs sadece hayal etmiştir. Sadece pazarlama projesini düşünmüştür. Sonra o projeyi hayata geçirecek olan insan kaynağını bulmuştur. Peki bunun için ne yapacağız? Pazardaki değişimleri öngöreceğiz. Yani iki bin otuz ve iki bin kırka kadar değişimleri öngöreceğiz. Riskleri kontrol edeceğiz ve güçlü stratejiler geliştireceğiz.